Evet, bebeğimizi inşallah güzel bir normal doğumla doğurduk. Normal doğum sırasında ilk çocuk çıktığı zaman biliyorsunuz artık anne dostu ve bebek dostu şeklinde yapıyoruz. Bebek doğar doğmaz göbeğini klemplemiyoruz. Annemizin kucağına veriyoruz, göğsüne veriyoruz. Bu nedenle çocuktan, anneden geçen kan akımı özellikle kordondaki nabız kaybolana kadar bebeğimize geliyor. Göbeği kesmiyoruz. O yüzden göbeği kesmediğimiz için kan akımı devam ettiği için çocuk hemen ağlamıyor. Anne karnında çocukta akciğerler çalışmadığı için biliyorsunuz bebek anneden gelen kanınla besleniyor. Akciğerleri de çalışmadığı için temiz kanla kirli kan bebekteki kalbindeki delik ve yukarıda omuzda olan bir aradaki şantlar yüzünden, PDA dediğimiz şantlar yüzünden çocukta kirli kanla temiz kan karışıyor. Yani anne karnındayken çocuk yarı mor oluyor. İlk nefes almasıyla çocuk pembeleşiyor. Biz önceden göbek klempini erkenden bağladığımız için çocuk daha çabuk nefes alıp daha çabuk pembe oluyordu. Şimdi geç klemplediğimiz için çocuk ilk anneyi karnına koyduğumuzda hafif bir morluk olacak. Bu ilk nefesiyle birlikte pembeleşecek. Bu son derece doğal anne adaylarımız. O yüzden bundan çok korkmayın. Çocuk ilk önce nefes aldığı zaman derin bir nefes alır ve bu nefesle birlikte pembeleşmeye başlar ve kalbindeki iki taraftaki delik kapanır ve PDA dediğimiz şant kapanır ve çocuk pembeleşmeye başlar. Bu çok doğal bir şeydir. Zaten yanımızda çocuk doktoru oluyor. 1. dakikada ve 5. dakika Apgar dediğimiz çocuğun nefes alması, rengine, refleksine hep bakılıyor. Bu normal. Çocuğa ilk etapta biraz oksijen veriyoruz. Çünkü çocuk rahat dünyaya adapte olsun diye. Bu oksijensiz kaldığı anlamına gelmez. Bazen oksijen verince aman oksijensiz mi kaldı deniyor. Buna çok dikkat ediyoruz. Onun dışında çocuk iyiyse çocuk doktorumuz kontrolünü yaptıktan sonra çocuğu anne yanına veriyoruz ve emzirmeye başlıyoruz. Daha doğum masasındayken. Bu konuda özellikle çok dikkat çekiyorum çünkü bazen hastalarımız bu konuda zorlanıyor. Eğer bebekte kordon kanı toplanacaksa bile biz önceki geç klempliyoruz. Klempledikten sonra kordon kanı topluyoruz. Bu yüzden de içiniz rahat olsun anne adaylarımız. Başka sorularınız varsa bize sorun, bu konularda da video çekeriz efendim. Görüşmek